Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, bugün yeni konumuz cisimlerin farklı yönlerden görünümleri. Biz burada cisimlerin farklı yönlerden görünümlerini kullanırken birim küpler kullanacağız. Peki birim küp ne? Her bir ayrıtının uzunluğu bir birim olan küplere biz birim küp diyoruz. Ve bu birim küplerin üst üste, yan yana, arka arkaya e, dizilmesiyle oluşan yapıların biz önden, işte arkadan, sağdan, soldan, üstten ve alttan görünümlerini çizerken iki boyutlu, yani biz sanki o birim küplerde derinlik yokmuş gibi sadece iki boyutlu e, birim kare, karesel yüzeyleri çizilerek ifade etmeye çalışacağız. Birim küplerle yapılmış bir cismin belli bir yönden görüntüsü çizilirken bakış açısına dik olan yüzeyler çizilir. Mesela burada eş küplülerle oluşturulmuş aşağıdaki yapının önden, arkadan, sağdan, soldan ve üstten görünümlerini birlikte çizmeye çalışalım. Bu yapıya soldan baktığımızda ilk dörtlü sırayı görürüz. Şöyle ilk dört birim kareyi göreceğiz. dört birim karenin ben bana bakan karesel yüzeylerini aldım. Sonra yanında iki birim kareyi göreceğim şu şekilde. Bakın soldan görünümü çizmiş oldum. Peki sağdan görünümü çizersem bu cisme sağdan baktığımda önce iki birim kareyi, şuradaki iki birim kareyi, sonra onun yanındaki bir, iki, üç, şurada da bir sıra daha var, dört sıra. dört sıra üst üste duran karesel bölgeyi görmüş olacağım. Sağdan görünüm de bu şekilde. Fark ettiyseniz soldan ve sağdan görünüm birbirinin nesi burada simetrisi oldu arkadaşlar. Üstten görünüme bakalım. Biz bu cisme üstten baktığımızda arkadaşlar hemen üst tarafta bize bakan iki, burada iki tane yüzey var. Bir, iki. Sonra burada da iki tane, yanında da iki tane karesel yüzey var. Burada bir tane karesel yüzey var. Üstten görünüm bu şekilde olur. Peki önden baktığımızda, önden baktığımızda bir, iki, üç, dört sıra. Şöyle bakın, dört sıra karesel yüzey var. Sonra yanında iki tane karesel yüzey var bize bakan. Bu iki karesel yüzey aldım. Burada da üç sıra karesel yüzey var. Yani ben buradaki şöyle üç sıra karesel yüzeyi görürüm. Önden görürüm. Peki bunun arkasına geçip arkadan baktığımda ne yapacağım? Arkadan ilk şu üç küpün bana bakan üç tane karesel yüzeyini çizeceğim. İlk bunları göreceğim. Sonra yanındaki iki tane karesel yüzey. Hemen onun yanında da dört tane üst üste duran karesel yüzeyi çizeceğim arkadaşlar.
İşte arkadan görünüm de bu. Bir şey fark ettiyseniz bakın önden ve arkadan da birbirinin simetrisi. Aynı şekilde üstten ve alttan görünüm de bu birbirinin simetrisi olur. Zaten üstten görünüm böyleyse alttan görünüm de şu şekilde olur arkadaşlar. Bunun altından baktığımızda şöyle görürüz arkadaşlar. Yani üstten ve alttan da bu şekilde birbirinin simetrileri olmuş olur. Devam ediyorum. Bilgi notum var. Üç boyutlu cisimlerin farklı yönlerden görünümlerinde ön ile arka, sağ ile sol, alt ile üst görünümleri simetriktir. Bunu unutmayalım. Evet, uygulama ona geçtik. Aşağıda verilen eş küplülerle oluşturulmuş yapının soldan, sağdan, üstten, arkadan ve önden görünümlerini çiziniz. Önden görünümünde arkadaşlar biz önce ilk üç sıra karesel yüzeyi, sonra bir, iki, üç tane böyle yan yana tekli yüzeyi göreceğiz. Karesel. Sonra bir, iki, üç, dört tane hemen yanında dört birim kareli şöyle yüzeyi görmüş olacağız önden. Peki arkadan baktığımızda ne yapacağız? Önce dörtlüyü göreceğiz. dört birimlik karesel yüzeyi, sonra üç tane yan yana şöyle bakın karesel yüzey, sonra üçlü, şu üçlü kısmı görmüş olacağız. Önden ve arkadan görünüm birbirinin nesi oldu? Simetrisi oldu. Peki üstten görünümünü peki bunu nasıl çizeriz? Üstten görünümünü şu şekilde çizebiliriz. Şuraya çiziyorum. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yan yana şöyle karesel yüzeyin olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bu üstten görünüm. Peki sağdan ve soldan görünümleri ne yapacağım? Sağdan da soldan da sadece şu dört karesel yüzeyi göreceğim. Yani sağdan baktığımda da böyle göreceğim. Soldan baktığımda da aynısını göreceğim. Yani şöyle birbirinin bu şekilde simetrisi. Peki bunu alttan baktığımda nasıl görürüm? Alttan baktığımda da üstten görünümün simetrisi şeklinde görürüm. Bu şekilde görürüm. Alttan görünümü de bu olur. Uygulama on bire geçtim. Aşağıda verilen yapıların önden, arkadan, soldan ve üstten görünümlerini çiziniz demiş. Önden görünüm arkadaşlar biz bir, iki, üç, bakın üç sıra karesel yüzey önden görünüm, sonra iki, sonra bir, bir şeklinde gidiyor. Bu önden görünüm. Peki arkadan görünümde ne olacak? Önce iki tane bir, bir, sonra iki birim kare ve en son üç birim kareyi görürüm. Arkadan da bu olur. Soldan görünümde biz şunu yapıyoruz. Bize bakan bir, iki, üç tane karesel yüzeyim var. Soldan görünümde üç tane karesel yüzeyi bu şekilde çiziyoruz. Peki üstten görünümde ne yapacağız? Buna üstten baktığımızda e, yan yana dört birim şöyle karesel yüzeyi görmüş olacağız. Üstten görünümde bu şekilde olur diyoruz. Evet, B'deki yapımıza bakalım. Bu yapının önden görünümünde bir, iki, üç, önce hemen üst üste üç sıra kare, sonra bir tane kare, sonra tekrar üç tane kare. Şöyle görürüz. Önden görünüm. Arkadan görünüm e, bunun simetrisi olacağı için yine üç, arada bir tane, sonra tekrar üç. Arkadan da bu olur. Peki soldan baktığımızda ne yapacağız? Soldan baktığımızda burada üç sıra, bir tane de burada bir sıra olacak. Yani şöyle üç sıra, hemen yanında bir tane bir sıra olacak. Soldan görünüm bu. Sağdan görünümde bunun simetrisi olur. Peki üstten görünüm nasıl olacak? Üstte arkadaşlar şu bir, iki, bir, iki, bir şeklinde, yani şu olacak. Önce iki, sonra bir tane daha iki ve şu üstte bir tane bir olacak. Üstten görünümü bu şekilde olur diyoruz. Evet, uygulama on ikiye geçtim. Uygulama on ikide bana üç tane yapı vermiş. A, B, C. Bunların önden görünümlerini istemiş. A'daki yapının önden görünümü bu şekilde olur. Yani bir, iki, üç, dört. dört sıra kare. Sonra iki sıra. Sonra bir, iki, üç. üç sıra kare şeklinde olur. Kaç birim küp kullanılmış? Bu sırayı oluştururken dört, burası iki, burası üç, bir, iki, bir, bir toplarsam dört, altı, dokuz, on, on iki, on üç, on dört. Yani on dört birim küp kullanılmış bu yapıyı oluştururken. Peki B'deki yapının sağdan görünümünü istiyor. Sağdan görünümü sanki önce şuradaki iki sırayı göreceğiz. Şu şekilde. Sonra bir sıra var arada. Sonra yan yana üç sıra var. Sağdan baktığımızda bu şekilde görürüz. Peki toplam kaç birim küp kullanılmış? Burada üç, burada da üç, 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 altı. Burada iki, sekiz, dokuz, on, on bir. Buraya yazalım. on bir birim küp kullanılmış. C'deki yapıya bakalım. C'deki yapıda üstten görünüm istiyor bizden. Üstten bir, iki, üç sıra var. Bakın şöyle karesel yüzey. Sonra burada iki tane var. Şurada da iki tane var. Üstten görünümü bu olur. Peki kaç birim küp kullanılmış? üç, üç daha altı, iki daha sekiz, iki daha on, iki daha on iki, on üç, on dört. Yazalım. on dört birim küp kullanılmış. Devam ediyorum. Uygulama on üç. Diyor ki bana yanda verilen yapıdan kaç numaralı küp veya küpler çıkarılırsa cismin soldan görünümünün değişeceğini bulunuz diyor. Burada mesela üç numaralı küp çıkarılırsa arkasında küp olacağı için cismin görünümü değişmez. iki numaralı küpü çıkartırsak arada olduğu için e, cismin soldan görünümü yine değişmez. dört numaralı küp de çıkarılırsa önünde birim küp olacağı için yine soldan görünümü değişmez. Burada bir numaralı küpü çıkartırsak arkadaşlar arkasında veya devamında yanında bir birim küp olmayacağı için soldan görünümü ne yapacaktır? Değişecektir. O yüzden soldan görünümü değişen sadece bir numaralı küp çıkarılırsa değişir diyoruz. Evet, konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.